Evet arkadaşlar, bunu birlikte kutsal kitap yapacağız. Kutsal kitap bölüm diğer video. Sonra arkadaşlar yapıp çocuklar çekebilirim. Sizin de istediğiniz her oyunu çıkıyorum. Siz yazın yorumlara. Ben bari her yoruma kalp atacağım. Her yoruma kalp atacağım.
Çölde deneme.
Sadece
Tanrı'nın ruhu İsa'yı çöle götürdü. İsa 40 gün 40 gece hiçbir şey yemedi. Çok acıkmıştı. İsa'nın aç olduğunu bilen şeytan onu ayartmaya çalıştı. Bir taşı gösterdi ve "Eğer Tanrı'nın oğluysan bu taşları ekmek yap," dedi. İsa Tanrı'nın kutsal kitaptaki sözlerini kullanarak şeytana yanıt verdi. İnsan sadece ekmekle yaşamaz, dedi. Tanrı'nın ağzından çıkan her bir sözle yaşar. Sonra şeytan İsa'yı tapınağın tepesine çıkardı ve şöyle dedi. Tanrı'nın oğluysan atla. Kutsal yazılar Tanrı'nın meleklerinin seni kurtaracağını söyler. İsa ikinci yanıtını vermek için de Tanrı sözünü kullandı. Rabbin olan Tanrı'nı denemeyeceksin, diyerek tekrar kutsal kitaptan alıntı yaptı. Sonunda şeytan İsa'yı bir dağa çıkardı ve ona dünyanın tüm krallıklarını ve zenginliğini gösterdi. Bunlar senin olabilir, dedi. Eğer önümde eğilip bana taparsan. İsa, çekil git şeytan, diye buyurdu. Sonra Tanrı sözünden bir kez daha alıntı yaptı. Şöyle yazılmıştır. Yalnız Tanrın Rabbe tapacak. İsa bunu söyler söylemez şeytan onu bıraktı. O zaman melekler gelip onunla ilgilendiler. İsa ayartıyla karşılaşmıştı ve bir kere bile günah işlememişti.
arkadaşlar bugün iki tane yükleyeceğim. İki tane okuyacağım hatta. Bunlar boyanıyor.
Kral ve kral. İsa Mesih göklerin krallığının ne olduğunu anlatıyor ve kalabalıklar onu izliyordu. Henüz İsa'nın kral olduğunu bilmiyorlardı ama İsa onlara krallığında nasıl yaşamaları gerektiğini öğretiyordu.
İsa, iyilik sayesinde iyilik yaparlar, dedi. Yüreklerinde kötülük olan insanlar da kötülük yapar. Tanrı yüreklerinizi kendi yüreği gibi yapmak istiyor. İsa, yiyecek ve giyecek gibi şeyler için kaygılanmayın, dedi. Hayatınızda önce Tanrı olsun. Onun sözünü dinleyin. Ona güvenin. O ihtiyacınızı mutlaka karşılayacaktır. İsa şu duayı öğretti. Göksel babamız, adın kutsaldır. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin egemenliğin olsun. Bugün ihtiyaçlarımızı karşıla. Senin sözünü dinlememize yardım et. Tüm güç sonsuza dek senin. İsa bir öykü anlattı. Bir adam evini kaya üzerine yapmış. Büyük bir fırtına gelmiş. Ev kayanın üzerine yapıldığı için yıkılmamış. Başka bir adam evini yumuşak ve kaygan kum üzerine yapmış. Büyük bir fırtına gelmiş, ev kum üzerine yapıldığı için yerle bir olmuş. İsa, size öğrettiklerim kayadır, dedi. Söylediklerimi uygularsanız evini kaya üzerine kuran adam gibi olursunuz.
Evet arkadaşlar, bunlar bitti. Başladım. Video varsa like atın, abone olun. Her yoruma cevap veriyorum. Siz yorum yazın, ben kalp atacağım. Hadi. İlk 5 dakikada yoruma kalp atıyorum.